Herkese merhabalar. Bugün sizlerle DALİN'in yenidoğan granül sabunu hakkında konuşmak istiyorum. Bu ürünün içeriği de temiz olduğu için ben tercih etmiştim. Gördüğünüz gibi sıfır paraben, boya, SLS ve SLS alkol içermediğini iddia ediyor. Bu şekilde de aç kapa kilidi var. Yani açtığınız zaman kokusu vesaire gitmemesi için tekrar kilitli şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. Arkasını incelediğimiz zaman da daha detaylı deterjan hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. En güzel özelliği hem elde hem makinede yıkanabilme özelliği. Yani bebeğinizin çamaşırlarını gerekiyorsa elinizde, gerekiyorsa makinenizde bu deterjanla kullanabiliyorsunuz. Dermatolojik olarak zaten test edildiğini söylüyor. Hipoalerjenik olduğunu da söylüyor. Ve %100 doğal sabundan üretildiğini söylüyor. Benim için tek eksi noktası, eğer bebeğimin çamaşırlarını ben 30 derecede yıkıyorsam maalesef belki de bilmiyorum benim makinemle alakalı deterjanı tam olarak eritmediği zamanlar oluyor. O yüzden birazcık bunu kullanırken üzüldüğüm noktalar oldu. Ama onun dışında hani rahatsız edici bir kokusu yok. Hatta çok çok az bir kokusu var. Bebeğimin çamaşırlarını hiçbir şekilde ne bileyim yumuşatıcı vesaire kullanmadığım zaman da dahil olmak üzere çok sertlik vesaire yaşamadım ben bunda. O yüzden aslında memnun da kaldım diyebilirim. Bir tık daha yüksek çalıştırmam gerekirse makinamı belki de bu sorunu çözebilirim diye düşünüyorum. İnşallah sizler de memnun kalmışsınızdır kullananlar veya görüşlerinizi bize bildirirseniz çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.